Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çıkmış soruların kalan sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir demiş. İdari para cezasını kim yazıyordu arkadaşlar? Kim veriyordu? Mahalli mülkiye amir veriyordu. Yani birinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Unutmuyoruz arkadaşlar. İdari para cezasını mahalli mülki amir verir. İkinci sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okula devam ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Seçeneklerimize bakıyoruz. Okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara hapis cezası verilir demiş arkadaşlar. Yanlıştır bu ifade. Hapis cezası verilmez. 100 Türk lirası arkadaşlar cezası verilir. Yani para cezası veriliyor. Bu ifademiz yanlıştır. Peki para cezasını kim veriyor? Tabii ki mahalli mülki amir verir arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Diğerlerini okumuyorum arkadaşlar. Diğer ifadelerimiz doğrudur. Zaten bize yanlışı sorduğu için ikinci sorumuz A deyip geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yapılan tebliğe rağmen okulca kabul edilen geçerli sebebi olmaksızın çocuğu okula göndermeyen veli veya vasiye kural olarak aşağıdaki yaptırımlardan hangisi uygulanır demiş arkadaşlar. Hangisi uygulanırdı? Tabii ki idari para cezası uygulanırdı arkadaşlar. Peki ne kadar idari para cezası uygulanıyordu? Okula devam etmediği her gün için arkadaşlar 15 Türk lirası idari para cezası veriliyor. Bu para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli ya da vasisine de 500 Türk lirası idari para cezası veriliyor arkadaşlar. Kim veriyor? Mahalli mülki amir veriyor. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak. Dördüncü sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür demiş arkadaşlar. En geç 3 gün içinde arkadaşlar, 3 gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür diyoruz. Yani dördüncü sorumuz cevabı Bolu olacak.
Beşinci sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara kaç Türk lirası idari para cezası verilir demiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, direkt anahtar kelime olarak sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ve gerçeğe uymayan beyanda bulunanlar diye gördüğünüz zaman 100 Türk lirası idari para cezası veriliyor arkadaşlar. Unutmuyoruz, 100 Türk lirası para cezası veriliyor. Okula göndermediği her gün için 15 lira. Ayrıyeten bu tebliğe rağmen okula hala göndermemeye kararlıysa arkadaşlar 500 Türk lirası para cezası veriliyordu, unutmuyoruz. Ama burada arkadaşlar sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ve gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara 100 Türk lirası idari para cezası veriliyor arkadaşlar, unutmuyoruz. Kim veriyordu? Tabii ki mahalli mülki amir verir diyoruz. Yani 5. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 6. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her beher gün için 15 Türk lirası, bakın arkadaşlar unutmuyoruz, her beher gün için 15 Türk lirası idari para cezası verilmesine rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli veya vasisine, biraz önce söylemiştim arkadaşlar, ne kadar idari para cezası veriliyordu? Evet, tabii ki arkadaşlar 500 Türk lirası idari para cezası verilir diyoruz. Yani 6. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 7. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri ilköğrenim çağındaki çocukların mecburi ilköğretim kurumlarına devamlarını sağlamakla veli yahut vasi veya aile başkanlarına ve okul idarelerine yardımla ve her türlü tedbiri almakla vazifelidir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifadelerimize. Mülki amirler evet vardı. Zabıta teşkilatı evet vardı. İlköğretim müfettişleri evet vardı. Yani 1, 2, 3 de olacak arkadaşlar. Yani 7. sorumuzun cevabı Edirne olacak. Aklınıza takıldıysa arkadaşlar 222 sayılı kanunda madde 52'de yer alıyor. Bakmanızı da öneririm. Aklınıza takıldıysa eğer diyorum. 7. sorumuzun cevabı da Edirne deyip geçiyoruz arkadaşlar. 8. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bağ, bahçe, tarla ve sürüde tarım ve hastalık savaşı yapılması gibi Sebeplerle öğrencilere bir yıl içinde kaç günü geçmemek üzere okul idarelerince izin verilir demiş arkadaşlar. Bir yıl içinde kaç günü geçmeyecek? Evet, 15 günü geçmemek üzere arkadaşlar okul idarelerince öğrencilere izin verilebilir. Yani 8. sorumuzun cevabı Edirne olacak. 9. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre çocuğun okula devam etmediği beher gün için verilen idari para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye en fazla kaç Türk lirası idari para cezası verilir demiş arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Her beher gün için bakın idari para cezası almış fakat buna rağmen çocuğunu hala okula göndermemekte ısrarcı. O yüzden arkadaşlar mahalli mülki amir tarafından evet veli ya da vasiye 500 Türk lirası idari para cezası verilir arkadaşlar diyoruz. Peki her beher gün için arkadaşlar ne kadar veriliyordu? Evet, 15 Türk lirası da arkadaşlar her beher gün için 15 Türk lirası. Buna rağmen göndermiyorsa da 500 Türk lirası idari para cezası uygulanır diyoruz. Yani 9. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 10. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç, bakın arkadaşlar en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür? En geç kaç gün içinde arkadaşlar bildirmekle yükümlüdür? Tabii ki 3 gün arkadaşlar. 3 gün içinde okula bildirmekle yükümlüdür. Yani 10. sorumuzun cevabı Adana olacak. 11. sorumuz. Evet arkadaşlar, çözmüş olduğumuz bir soru. Bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı görevde yükselme sınavında memurlara sormuş olduğu bir sınav sorusudur. Tekrar çözelim, aklımızda iyice yer etsin. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri ilköğrenim çağındaki çocukların mecburi ilköğretim kurumlarına devamlarını sağlamakla veli yahut vasi veya aile başkanlarına ve okul idarelerine yardımla ve her türlü tedbiri almakla vazifelidirler demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifadelerimize. İlköğretim müfettişleri evet var. Zabıta teşkilatı var. Mülki amirler evet arkadaşlar bu da var. Yani 3 şıkkımızda doğru olarak kabul ediyoruz. Var diyoruz. Yani 11. sorumuz cevabı Edirne olacak. Aklınıza takılan bir yer olursa arkadaşlar 222 sayılı kanunda madde 52'de yer alıyor arkadaşlar. Oradan inceleyebilirsiniz.
12. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre muhtarlıkça veya mülki amirlerce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her beher gün için kaç Türk lirası para cezası verilir demiş arkadaşlar. Bize beher günü soruyor. Her beher gün için ne kadar veriyordu arkadaşlar? Evet, 15 Türk lirası idari para cezası verilir diyoruz. Kim veriyordu? Mali mülkü amir veriyordu arkadaşlar. Yani 12. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 13. sorumuz 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir demiş arkadaşlar. İdari para cezasını kim veriyordu? Tabii ki mahalli mülki amir veriyordu arkadaşlar. Yani 13. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 14. sorumuz 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'na göre ailede ölüm, yaralanma ve düğün gibi sebeplerle öğrencilere okul idarelerince bir yıl içinde, bakın arkadaşlar unutmuyoruz, bir yıl içinde en fazla kaç gün izin verilebilir diyor arkadaşlar. Bir yıl içinde bir öğrenciye en fazla arkadaşlar 15 gün izin verilir diyoruz. Ölüm, yaralanma, düğün gibi sebeplerle arkadaşlar öğrencilere 15 gün izin verilebilir en fazla. 14. sorumuzun cevabı Edirne olacak. Yine arkadaşlar çıkmış bir soru. Biraz önce çözmüştük buna benzer bir soruyu. Bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı uzman yeterlilik sınavında sormuş olduğu bir soru. Tekrar çözelim. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir demiş arkadaşlar. İdari para cezasını kim veriyordu? Tabii ki hepinizin bildiği gibi mahalli mülki amir veriyordu diyoruz. Yani 15. sorumuz cevabı Denizli olacak. 16. sorumuz 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür demiş arkadaşlar. Özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç 3 gün içinde arkadaşlar okul idaresine bildirmekle yükümlüdür diyoruz. 3 gün diyoruz. Yani 16. sorumuz cevabı Adana olacak. 17. sorumuz. Evet arkadaşlar, birkaç kez karşımıza çıkmış olduğu bir sınav sorusu. Bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenliği Geçiş Sınavı'nda sormuş olduğu bir soru. Tabii ki de AGS sınavında çıkması muhtemel sorulardan da bir tanesi, çözelim isterseniz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezasını kim veriyordu arkadaşlar? Tabii ki mahalli mülki amir verir diyoruz. Yani 17. sorumuz cevabı Denizli olacak.
18. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür demiş arkadaşlar. Birkaç kez karşımıza çıktı bu sınav sorusu. Bu sefer yine Milli Eğitim Bakanlığı 2015 yılında öğretmenliğe geçiş sınavında sormuş olduğu bir soru. En geç arkadaşlar özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç 3 gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür diyoruz. Yani 18. sorumuz cevabı Adana olacak. 19. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okula devam etmeyen öğrencilerin devamsızlık sebepleri aşağıdakilerden hangisi tarafından araştırılarak devama engel olan maddi ve manevi sebeplerin giderilmesine çalışılır demiş arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar, hangisi tarafından araştırılıyordu? Tabii ki okul idareleri ve maarif müfettişleri tarafından araştırılıyor arkadaşlar. Yani diğerleri yok. Okul idareleri ve maarif müfettişleri araştırır diyoruz arkadaşlar. Aklınıza takılmasın. Maarif müfettişleri yerine ilköğretim müfettişlerini de görebilirsiniz. Aynı şeydir. Ama burada maarif sormuş. Diğer arkadaşlar başka bir soruda da ilköğretim müfettişleri çıkabilir karşınıza. Aynı şey, karıştırmayalım. Okul idareleri ilköğretim müfettişleri ya da okul idareleri maarif müfettişleri olabilir diyoruz. Yani 19. sorumuz cevabı Adana olacak. 20. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre zorlayıcı sebepler dışında çocuğun ailesi yanında kalmasını gerektiren ailede ölüm, düğün, askere gitme gibi sebeplerle öğrencilere bir yıl içinde kaç günü geçmemek üzere okul idarelerince izin verilir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz, bir yıl içinde kaç günü geçmeyecekti arkadaşlar bir yıl içinde? Tabii ki 15 günü geçmemek üzere okul idareleri izin verebilir. Yani 20. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 21. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her ve her gün için diyoruz arkadaşlar. Bakın be her gün için kaç Türk lirası para cezası verilir diyor. Bize be her günü soruyor. Her be her gün için kaç Türk lirası para cezası verilirdi arkadaşlar? Tabii ki 15 Türk lirası idari para cezası verilirdi arkadaşlar. Unutmuyoruz. Be her gün için arkadaşlar tebliğ edildi. Hala göndermiyor. Ceza verildi diyelim. Hala göndermiyor. Ne kadar para cezası veriliyordu ayrıyeten? Evet, 500 Türk lirası arkadaşlar idari para cezası verilirdi. Ama her be her gün için 15 Türk lirası diyoruz. 21. sorumuzun cevabı Denizli olacak.
22. sorumuz çözdüğümüz sorulara benzer bir soru arkadaşlar. Bu sefer Milli Eğitim Bakanlığı görevde yükselme taşra sınavında sormuş olduğu bir soru 2014 yılında sorulmuştur. Biz de çözelim. 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüydü arkadaşlar? Tabii ki 3 gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüydü arkadaşlar. 22. sorumuz cevabı Ceyhan olacak. 23. sorumuz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezaları, çizelim arkadaşlar altını. İdari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilirdi arkadaşlar? İdari para cezasını kim veriyordu? Tabii ki mahalli mülki amir veriyor diyorduk arkadaşlar. Yani 23. sorumuz cevabı Denizli olacak. 24. sorumuz yine çözdüğümüz sorulara benzer bir soru arkadaşlar. Bu sefer denetmen yardımcıları sınavlarında sormuş olunan bir sorudur. Tekrar çözelim, aklımızda iyice yer etsin. 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'na göre çocuğun ailesi yanında kalmasını gerektiren ailede ölüm, askere gitme, bağ, bahçe, tarla gibi sebeplerle öğrencileri bir yıl içinde, unutmuyoruz arkadaşlar, bakın bir yıl içinde diyorsa bir yıl içinde kaç günü geçmemek üzere okul idarelerince izin verilirdi. Kaç günü geçmeyecekti arkadaşlar bir yıl içinde? 15 günü geçmeyecekti arkadaşlar. 15 günü geçmemek üzere izin verilir okul idarelerince arkadaşlar, unutmuyoruz. Yani 24. sorumuz cevabı Ceyhan olacak. 25. sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı yurt dışı öğretmenlik sınavlarında sormuş olduğu bir soru arkadaşlar. Çözelim. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda belirtilen idari para cezası kim tarafından verildiğini soruyor arkadaşlar. İdari para cezasını kim veriyordu? Tabii ki mahalli mülki amir veriyordu diyoruz. Yani 25. sorumuz cevabı Bolu olacak. Şimdilik çıkmış soru çözüm videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki çıkmış soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.